Tepsiyi aç Mevlüt.
Evet arkadaşlar, yine bir av günündeyiz. Bugün çok değerli börekçi misafirlerimiz var. Böreğin meşhur olduğu yerden geldiler. Mevlüt kardeşim sağ olsun böreği yaptırmış.
Allah razı olsun.
Arabada giderken arkadaşlar çaydan, boğazımızdan dediğimiz gibi her şeyde ele yaparız, boğazımızda asla ele yapmayız. Oy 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 oy.
İyi seyirler.
Aynen.
Evet değerli arkadaşlar, çarşamba av gününden hepinize selamlar. Bugün yine ormanlık alandayız. Dün gece yağmur yağmıştı bir gün önce. Köpeğimiz izi aldı, doğrudan gidiyor arkadaşlar, düzden. Cesur. Haydi bakalım. Rast gelsin.
Evet arkadaşlar, tavşanımızı aldık. <clears throat> Yavaş yavaş. Yavaş koçum. Lan arkadaş biz de düştük. Bismillah. Arazi de zor arkadaşlar. Dur yavrum. Dur yavrum. Bismillahirrahmanirrahim. Bismillah, Allahu Ekber. Evet arkadaşlar. Köpeklerimiz geliyor. Evet maşallah. Aferin Cesur, aferin Macar. Evet Kamil Usta. Burası meşhur Gedik. Bu gedik bir gün kesilecek demiştik.
Evet arkadaşlar. Her şeyde hile yaparız ama boğazımızda asla hile yapmayız. Yani başka işlerde de hile yapmayız da yani yapacak olsak her şeyde yaparız. Boğazda yine yapmayız. Doğru mu hacı?
Aynen hacı.
Çay olmazsa olmaz zaten.
Turşu olmazsa yemem.
O kadar.
O kadar.
Hocam Seydişehir'den geldi Mustafa hocam, misafir ağır bakım var.
Merhabalar. İlk av deneyimimiz.
Burası Karanıcı Ormanı.
Arkadaşlarla sağ olsunlar.
Hadi bismillah.
Bacanak uzağımdan sana doğru geliyor. Uzak atamadım ben. Biri bacanaktan yanına gitti tavşanın.
Geliyor. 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 Evet. Ama bu eski yatak. Arkadaşlar. Arkadaşlar tavşanımızı vurduk. O da herhalde dereye inecek. Bas kızım. Gel gel gel. Tavşan beni dereye indirdin ya. Tamam. Tamam hadi. Of. Tamam tamam tamam. Bismillah. Dur. Bismillah Allahu Ekber.
Mevlüt. Koçum börek için teşekkür ediyoruz. Yapanlardan Allah razı olsun.
I love M S U.
Arkadaşlar iki tavşan vurduk.
Dalda asılı.
Doğa harika. Çeşmeler akıyor. Yapanlardan yaptıranlardan Allah razı olsun. Şöyle bir kısa bir mola verdik. Avda olan herkese rast gelsin.